Selam millet, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda yeni serimize tekrardan devam ediyoruz. Aslında yeni sayılmaz. üç bölüm falan geçti. <laughs> Neyse. Yeni bir serüvene başlıyoruz gene. Yani diyecek fazla bir şey yok. Başlayalım. Arkadaşlar biz tırmanıcılık, e, neydi bunun adı? Masa tenisi, rugby ve maratonu bitirdik. Sadece üç tane mi? Evet, üç tane kalmış. Sen nesin? Büyük ihtimal, çok büyük ihtimal okçuluk. Okçuluğun büyük şampiyonu. Birazdan ben olacağım he, haberin ola. Ayağını denk al. Bir dakika, şurada ne var? Ha, bir şey yok. Okçuluk. Okey. Ana şu adı bıcı bıcı <laughs> diye konuşan adam.
Kardeşlerim cehalet içinde yaşarken akıllı kappa olarak zekamın yükünü tek başıma taşıyorum. Bir kappa yalnızca zekanın zekanın berberi beraberinde getirdiği güçlüklerle değil, varoluşunun endişelendiğim endişenin ağırlığını çok daha iyi bilir. Önümüzde uçsuz bucaksız boşluğa bakıp düşünüyorum. Her şey bundan mı ibaret? Bu kadar basit olmayacağına eminim. Aman boş boş konuşuyorum. Sen bana kulak asma. Onların tadını çıkar. Oyunların tadını çıkar. Ne kadar şanslı olduğunu bir bilsen.
İnşallah. By the way. Wow. Kaptan Yoichi, Kaptan Yoichi dünyanın en iyi okçusu. Bir keresinde bir gemi direğinin üstünde yelpazeyi tam on ikiden vurmuştu. Hem de at sırtındayken, inanabiliyor musun? At sırtındayken mi? Bir gün onu tek teke tek karşılaşmaya davet edeceğim. Ama henüz yeterince güçlü değilim. Ben onu bir teke teke yensem zaten adam gidiyor. Hadi bakayım. Selamun aleyküm. Ne oluyor be? Hadi be. Hadi be. Hmm. Kurallar. Süre dolmadan önce şampiyondan daha fazla hedef vur. Hareket etmek için sağ sol, sağ sola, sağ, sol ve sağ yön tuşları. Atış için boşluk. O zaman birazcık spam atmam gerekiyor. Ve bir dakika, basılı tutunca oluyor mu? Çünkü aklıma bir şey geldi. Olmuyor. Ha, yok, oluyormuş be. Tamam. Böyle daha basit benim için. Hadi. Şu anda çok kötü gidiyorum bu arada. Ana, ben niye vuramıyorum böyle? Çok kötüsün bak. Yenilmez kedi, kendine gel. Oğlum ne oluyor? Bekle dur, şurada daha fazla nimet var.
Adam sinirlendi bu arada. Hadi. Benim ok atma hızım mı hızlandı yoksa? Vallahi da hızlanmış. Of of of. Ben bunu tamam tamam kazandım. Uf. Önce bir korktum dedim ne oluyor? Sonra kendime geldim. Oy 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 of of of. Ne stresi hocam. Easy. Ye ye kazandım. Bu alayım ben abicim şunu. Ye, yeni bir topu daha. Şimdi etrafı gezme zamanı klasik. Mesela burada ne var? Ne var burada harbi? Var. Bir dakika ya, buraya en son geldim. Ne haber? Oklar. Her yerde ok var. İyi misin? Tabii ki değilim. Etrafına baksana. Her yerde ok var. Bu ne karmaşa. Ben kraliyet ok koleksiyoncusuyum. Yuichi. Atış talimatını yapabilmek için tüm okları toplayıp ona götürmek görevini bana verdi. Ama çok fazla ok var. Hepsini zamanında toplamam imkansız. Yardım ederim. Toplamana ben yardım edebilirim. Sen mi? Hayatında tek bir oka bile dokunmadığından eminim. E, haksızsın sayılmaz. Hayır, haksız sayılmaz. Ama öğrenmek isterim. Oğlum ben daha demin, ben daha demin ok, okçu şampiyonunu yendim ben neyse. Peki öyle olsun. Öyleyse başka şansım yok. Benim için beş mavi ok bul ve onları buraya getir. Ayrıca elini çabuk tut. Güneş batmak üzere. Tamam. Aa. Tamamdır. Birazcık acele etmem gerekiyor sanırım. Ben alayım şunu. Hiç şeylere bakmayacağım şu anda. Hop. Bu. Üçü gitti, ikisi kaldı. Abi istemiyorum, dur. Aa, burası okçu, okçu mağazası bakayım. Mavi ile alakalı bir şey de yoktu orada. Ben şuna bir alayım. Ve son oku da nerede bulabiliriz? Şuralara bakayım. Aa vallahi da bulduk. Koş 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 koş. Koş. Allah. <laughs> Ben buraya girmek istemiyorum. Hayır. Hemen.
Ve selam. Tamam, boş konuşuyorlar burada büyük ihtimal. İşte diyor yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben de her zaman bay bay duydum. Bu arada ne? Okçuluk dövüşüne hoş geldin. <laughs> Bunda böyle bir tip vardı. Aa, yendim onu. Okçuluk yeteneğinden beni bile hayran kaldı. Bir tur daha oynamak istersen beni nerede bulacağını biliyorsun. Hiç, hiç sanmıyorum. Aynı okla birden fazla hedef vurursan daha fazla puan kazanabilirsin. Niye şimdi söylüyorum? Ayıp değil mi lan? Aha, bunda nasıl bir tip olsun? <laughs> Çok tatlı. Yohichi, Yohichi o kadar iyi bir okçu ki ona yetişemiyorum. <laughs> Buna nasıl bir ses var, şey yapacağım bilmiyorum. Ve ey Türk genci falan. Yok. Şimdi gezme serüvenimiz devam etsin. Ne haber? Neler oluyor burada? Bu ne gürültü? Duymadın mı? Şampiyon adası Doodle oyunları başladı. Yine mi? Geçen sene yapılmasını beklemiyor muydun onu? Diğerlerine katılmak istemiyor musun? Tabii ki istemiyorum. İçeride keyfim yerinde benim. Çok yalnız bir hayat. Tam da sevdiğim gibi. Yalnızlığı seviyorsan neden kapını açık bırakıyorsun? Ee, bana bir iyilik yapar mısın? El- elbette yaparım. Seve seve. Harika. Doğudaki Ono adasında bir çilingir var. Bu mektubu ona götürür müsün? Çiling... Mektup mu? E- Elbette. Muhteşem. Sen dönene kadar biraz kafamı dinlerim ben de. Okey. Bir dakika. İşte bize kızdı, biz de gidiyoruz. Hadi bakalım. Evleri falan gezmek isterdim ama yolumdayken, yolumda değil aslında da ben bir sanırım Doğu dediği için Rugby adasında olması gerek. Çok büyük bir ihtimal. Orada zaten çilingirci vardı. Orayı hatırlıyorum, hemen oraya yardırıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer derseniz buradan T P'lenebilirsiniz diye böyle yürümek benim için daha bilmiyorum güzel oluyor. Hem ne bileyim belki gizli bir şey varsa falan onları kaçırabilirim. Bir dakika şu mouse'u şöyle yapayım.
Hemen. Zaten hemen kütüphanenin şurasındaydı diye hatırlıyorum. Aynen. Bekle. Hop, selamun aleyküm. Yüzmanın kilitlerine hoş geldin. Merhaba Hiro. Kuzeybatı rıhtımında kirpiden sana bir mektup getirdim. Petunan, bir dakika. <laughs> Petunia'dan mı? Onu yıllardır görmüyorum. Çok sağ ol. Hmm, bu bayağı zor bir istek. Her şey yolunda mı? Evet, bir saniye. Al bakalım. Bu paket Pen- Petunia'ya götürebilir misin? Çok ağırmış. Evet, beş yüz kilit istemesi biraz garip ama müşteri her zaman haklıdır. beş yüz mü? Tövbe estağfurullah. Oğlum sen mister Beast misin? beş, beş yüz kilidi, kilide ihtiyaç olan sahibine falan. Şu, şu, şu. A, ya ne alaka abicim ya? Yeniden başlatıyorum ben de. Ya tamam, deş atmayacağım böyle bu tarz yerlerde. Deş atar atmaz beni içeri alıyorlar ama. Şöyle. Hadi bakalım. Nereye takalım? Neredeydi? Buradaydı. Aha. Selamun aleyküm. Sana beş yüz kilit getirdim. Ne yapıyorsan yap. Bilmiyorum sen. Mektubu götürdüm. Çilingir de sana getirmem için bu şeyi verdi. Harika. Artık gidebilirsin. İnşallah gidiyorum. Hadi bay. Bir dakika. Çay mı bu? Hmm, bu çay harika kokuyor. Bir, de, bir damla versene. Gözünün yağını yiyeyim ya. Kilidini yerim. Tamam gidiyor. <laughs> Kilitledi. Açın beni. Çay alacağım. Kilidi istediğini alsana. Hayır, ben almadım. Çay alacağım ben. Wow. Biraz abartmış olabilirim. Evet, şimdi. Burada kaç dakika olmuş? on bir dakika. Yani on dakika geçiyor bu seri. Hemen bir çay alayım mı? Abi geçenki bana çay vermedi. Sen versen. Neyse. Selam. Git buradan. Kedilere alerjim var benim. Sakin be, yemedik. Kedi, bir dakika, kedilere alerjim var değil mi? Tamam, ben bunu anlayışla karşılayacağım ve kedilere alerjim olduğum için kesinlikle gideceğim. Neyse. Şimdi Skor tablosuna bakacağım. Bakmazsam olmaz çünkü. Ee, selam. Aa, ne yaparsın? Dünyanın çeşitli yerlerinde ışınlanmayı denedin mi? Ana menüdeki skor simgelere tıklayarak yapabilirsin. Yürümekten çok daha hızlı. Biliyorum da eğlence işi kardeşim. Sana mı soracağım? Aha, mavi paluk. Ah olamaz, ne yapacağım? Bir dakika, bunun sesini ayarlamayı unuttum. <laughs> Ah olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Ne oldu? Şanslı okumu her zamankinden daha yükselttim. Bu iyi bir şey değil mi? Hayır, korkunç bir şey. O Yoji'nin çatısının taşı, çatısı, çatısı, çatı, çatısına düştü. <laughs> Ah! Çatısına düştü. Sudan o kadar uzağa bir yere gidemem. Şanslı okumu bulmama, okumu bir daha asla göremeyeceğim. Ben yardım ederim. Çatıya çıkmayı başar, başarırım belki. Sen burada bekle. Aa, tamam. Şimdi hızlıca alalım. Nerede alacağımı biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Hemen. Yani yükseğe dedi. Buradaki tek yüksek nokta burası. Koş, koş. Koş abicim. Al alalım. Şanslı ok mu olmalı? Diğer oklardan hiç farkı yok bence. Bence de oğlum. Keşke burada da dash olsa da dash ata ata böyle pırrrr diye. Bak şimdi dışarı çıkmıyor. Nasıl dash atıyorum? Varım mavi paluk gölle kıvrıla kıvrıla yüzüyorum. İnanamayacaksın ama oku buldum. Ne oku? Şanslı oku. Hani çatıya düşürüyorum var ya. Aa, o kadar çok uzun zaman oldu ki kendime başka bir yeni şanslı ok buldum. Çoktan. Nasıl yani? Harbi o kadar uzun oldu mu? Bak, çok güzel değil mi? Diğer oklardan hiçbir farkı yokmuş gibi görünüyor. Evet ama şans getiriyor. İçimden iyi bir his var. Bu oku dağların zirvesine atabilirmişim gibi geliyor bana. Aa, harika. Ben ne yapayım? Selam, gizli geçit arıyorum. Bulamıyorum tabii ki gene. Hop, selamun aleyküm. Wow. Ben suyun üzerinde yürüyorum. Yeah. Gizli geçitimiz de gene yok. Ne haber? Selam. Pafuduk'un ok dükkanına hoş geldin. Süper ateş oku var mı? Süper ateş oku mu? Üstüme iyilik sağlık. Nereden? Neden bu kadar nadir bulunan tehlikeli bir şey istiyorsun ki? Devasa bir kartopu dağını kapılı, dağ kapı, kaplıcasının önünü yı, karla yığdı herhalde, öyle bir şey dedi, hatırlamam. Kaplıca kapalı mı? İyi de nerede tatil yapacağım ben şimdi? Bunun sesi, bir dakika, ses mi remodellemesi getiriyor? Re Aa! Sesini değiştiriyorum.
Kaplıca mı?
Bir dakika. Bir ses bulup geliyorum. Buldum sesini. Hadi bakalım. Kaplıca kapalı mı? İyi de nerede tatil yapacağım ben şimdi? Açılması için her şeyi yaparım. Karşılığında para da istemem. Çok iyi. O zaman bize süper ateş okunu verir misin? Bu, ka- o ka- bu kadar güçlü bir ok için özel malzemelere ihtiyacım var. Doğuda, doğudaki One adasından bana lav getirirsen oku sana veririm. Tamam. Lav. Avucumla mı alacağım ben lavı? <laughs> Artık böyle elimi söndürmek için şöyle bir şeyler yaparım. Selam, görüşürüz. Hoppala, cukkala mukkala. Ne de para hocam. Şimdi alalım. Alamayalım daha doğrusu. Tamam. Aa, bu mu? Burada böyle bir şey var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama. Vay canına, lavı çoktan şişelemişler. Ne kadar düşünceli. Bunu hemen oku, oku dükkanına götürmeliyim. Hemen bak. Hemen. Cebime mi attım ben onu? Bu arada şöyle, ben bir kupalara bakayım şöyle. Yeni gel. Wow. <laughs> Bu kadar aldığımı hatırlamıyorum. Münvi, münzevi yardımcısı. Sonra efendim. Şanslı ok bulucu. Neler? Tamam, aynı şeydir diyor. Şeftali avcısı. Kraliyet ok koleksiyoncusu stajyeri. Ve dağdan kurtarma operasyonu. Aa, okey. Güzel gene almışız. Şimdi dash zamanı. Boşluk tuşu aspirin gibi oluyor. <laughs> İnsanların boşluk aman insanların boşluk tuş sesi böyle çıkar. Benimkinin böyle çıkıyor. <laughs> Ben niye sağ taraftan gitmedim? Neyse. <laughs> Gelmişim o kadar. Hem belki videoda uzun. <laughs> Bir ara bana şey edit yapılacaktan diye korkuyorum. Korkuyorum. Aslında korkmuyorum. Yapabilirsiniz de. Şey edit yapılacak diye merak ediyorum. Yapılacak mı daha doğrusu? Ee, yenilmez kedi Türkçeyi katlediyor <laughs> mesela. Atıyor. Pafudak'ın Pafudak'ın noktalarını lavı buldum. Al bakalım. Çok sıcak. İnanamıyorum. Evet, tam da ihtiyacım olan şey. <clears throat> Çın. Çın ve özel efekt çın. Al bakalım. Dikkat et. Parlayabilir. Patlayabilir. Parlayabilir mi? Teşekkürler. Hemen kaplıcaya götüreyim. Uf, hadi bakalım. Ya da kaplıcaya diğer videoda götürürüm. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman kalın sağlıcakla.